Reenkarnasyona inanan varsa çok üzülüyorum bak. Bak beni öyle dini bir kişilik olarak almayın ama vereceğim bilgi şu. Reenkarnasyon yok. Vallahi yok. Ben bir daha geleceğim bak. Yok öyle bir şey. Yok. Söylüyorum. Yok. Vardır inanan reenkarnasyona. Hani neredesin? Nasıl Allah aşkına? Yapma Allah aşkına ya. Nasıl? Ha? Ne zaman? Işık gördüm. Let me tell you something. Once upon a time when you die... Ablacığım o ışığı herkes görüyor. O onunla alakası yok. Bütün ölümden dönenler buna... Teşekkürler Şükran. Şimdi bütün ölümden dönenler hep aynı şeyi anlatıyor. Bir ışık gördüm. He, ışığın sonunda biri bana gel gel.